Diyorsun ki kalbim fırlayacak gibi çarpıyor. Göğsümde ağrı ve sıkışma, nefes darlığı ve boğulmuş gibi hissediyorum. Başım dönüyor, sersemlik hissediyorum, terleme bastı, titriyorum, midem bulanıyor, karnım ağrıyor. Ellerim ve ayaklarımda uyuşmalar ve karıncalanmalar var. Sanki ölüyorum. Ne yapacağım hocam, ben bununla nasıl başa çıkacağım diye bana soruyorsun. Bak aziz dostum, korku gelir ama o senin efendin değildir. Bedenin çırpınır, kalbin sarsılır ama unutma, fırtına daima yüzeyde eser. Sen derinliksin. Dalgalar ne kadar yüksek olursa olsun denizin dibi hep sessizdir. Panik seni kuşatır gibi görünür ama o bir yanılsamadır. O gelir çünkü fark edilmek ister. Kaçma, onun gözlerine bak, ona hoş geldin de. Nefesin, ah o yaşamın kutsal ipi. Sığlaştığında panik seni sıkıştırır ama derinleştiğinde bütün bağlarını koparır korkunun. Her nefes alışta yaşamı geri alırsın. Her nefes verişte korkuyu salarsın. Fırtına bedeninde dans eder ama sen beden değilsin. Fırtına zihnini kuşatır ama sen zihin de değilsin. Sen tüm bunları izleyen o sessiz tanık. Panik atak gelir ve sana bir armağan bırakır. Kendi sınırlarını görme şansı. Çünkü her korkunun ardında bir özgürlük saklıdır. Korkunun seni ezmesine izin verme. O seni büyütmeye çalışıyor. Bir yük gibi değil, bir öğretmen gibi düşün onu. Otur korkunun yanına. Sor ona, ne söylemek istiyorsun bana? Ve dinle, belki diyecektir ki senin gücünü sınamak için geldim. Belki diyecektir ki seni hakikate götürmek için buradayım. Her şey gelir ve geçer. Korku gelir ve geçer. Ama sen kalırsın. Sessizlikte kal. Merkezinde kal ve hatırla, fırtına biter, gökyüzü hep berrak kalır. O berraklık senin özündür. Benim aziz dostum, bunu sakın unutma.